<laughs> Thank you.
Herkese selamlar. Bugün size Tayland'da kullandığım uygulamaları göstermek istiyorum. Ayrıyetten ama önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi sizin Türkiye'de kullandığınız mobil bankacılıklar var ya. Burada Tayland hattını taktığınızda bunu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Önce en önemli olarak bunu söyleyeyim. İkinci olarak hangi uygulamaları ben kullanıyorum? Başlayalım. Şimdi öncelikle burada bir VPN uygulaması indirin. Tayland'da bazı sitelere, yani Türk sitelerine girmiyor. VPN sayesinde bir şekilde Almanya'ya, işte Hollanda'ya bağlanıp girebiliyor. VPN şart. Maps.me indirin. Maps.me offline map arkadaşlar. Yani internetiniz olmasa bile burada yol bulabiliyorsunuz. Mesela şu an bizim lokasyonumuzu gösteriyor. Doğru gösteriyor. Ondan sonra bu ekranda başka bir şey yok. Şimdi Grab. Şimdi önemlileri size uygulamaları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu Grab denilen şey iki şey için kullanıyor. Bir, yemek için. İki, ulaşım için. Ben ikisi için de kullanıyorum. Önce yemeği göstereyim. Şimdi buradan ilk girdiğimizde direkt food sekmesine giriyorsun. Yemek demek. Buradan arkadaşlar şu near me yazan yere yakınımdaki işte restoranlar demek. Buna tıklayın. Buradan tıkladığınızda burada sizin yanınızda olan açık restoranları listeleyebiliyorsunuz. Mesela benim sürekli steak yediğim yer şurası arkadaşlar. Göstereyim size ismini iyice. Benim sürekli steak yediğim yer burası. Bakın mesela chicken steak 85 baht diyor. Tıkladık. Direkt sepete attı. Şimdi sepette size iki şey göstereceğim. Şu delivery yazan kısım sizin odanıza kadar teslim ediyorlar. Yani geliyor sizi işte paket, yani paket servisi odanıza getiriyor işte. Kaç bahtmış? Bak 85 baht yemekmiş. 11 bahta getirme ücreti alıyor. 11 baht. 96 bahta geliyor. Ama pick up derseniz arkadaşlar 85 baht. Pick up derseniz. Şimdi pick up denilen şey de gidip kendiniz restorandan alıyorsunuz. Şimdi 85 baht değil mi? Şurada bakın gördüğünüz use offers to get discount diyor. Yani burada hediye ticketlarınızı işte kullanabileceğiniz, işte kuponlarınızı kullanabileceğiniz yer var. Tıklıyorsunuz buraya. Bakın bir sürü şey geldi. Şu 10 baht indirim yapıyor. Bu sürekli veriyor bunu. Self pickup diye %20 indirim. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Üstündeki çok iyi.
Üstündekinde pahalı şeylerde kullanıyorum. Çünkü bu 50 bahta kadar %25 indirim yapıyor. Mesela bunu tıklıyorsun. Use now diyorsun. Apply diyorsun. 68 bahta düştü. Yani gidip yemeği yerinde alırsan 68 bahta alabiliyorsun. Şimdi diyelim buradan gönderirsek, bakın burada indirim yok arkadaşlar. Sadece 10 baht var. Yani pick up deyip indirim uygulayın. En güzel mantık bu. Şimdi bu yemek kısmıydı. Size bir de şimdi şey kısmını göstereyim. Mesela zaten direkt lokasyonunuzu otomatik atıyor arkadaşlar. Diyelim nereye gideceksiniz? Nereye gidelim? Big Buddha'ya gidelim. Big Buddha. Bu zaten uygulamaya ilk girdiğinizde sizin yeri tanımlıyor arkadaşlar. Sizin kaldığınız yeri tanımlıyor. Siz sadece OK'ye basacağınız bitecek. Choose to pick up diyorsun. Şimdi burada fiyatlar çıktı. Araba 380 baht. Motor 250 baht. En ucuz bunlar. Şimdi buna bastığında direkt şuna basana sana araba aramaya başlıyor. Araba bulmaya başlıyor ki buluyor. Çok hızlı buluyor. Bakın unutmayın kaç bahttı arkadaşlar? Tekrardan bakalım. Unutmayın bunu. 380 bahttı. 382 baht. Şimdi size bir diğer güzelliği getiriyorum. Bir diğer güzellik de şu. Grab'e baktık. InDrive'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın Tayland'da InDrive her zaman daha ucuz. Gene bakın varış, burası bizim adresimiz. Buraya varış noktası diyoruz arkadaşlar. Big Buddha diyoruz. Yakındaki arabalar diyoruz. 272 bahta düştü. Gördünüz mü fiyat? Ve yakınımızda bir sürü araba var. Bir sürü. Bir sürü araba var. Yalnız bizim lokasyonumuzu burası yanlış göstermiş. Wait. Bizim oda 242 baht. 242 bahta düştü. Bu InDrive gene, yani InDrive'ı kullanın arkadaşlar. Her zaman InDrive'ı kullanın. Daha ucuz. Bakalım motor kaç paraya düşüyor. 160 bahta motor arkadaşlar. Yani zaten tek başınıza seyahat ediyorsanız her zaman motosiklete binin. Çok ucuz motosiklet diğer şeylere göre. Bir sürü burada seçenek var. İstediğin birini artık çağırabilirsiniz. InDrive bu şekildeydi. InDrive'ı gösterdim. Grab'i gösterdim. Bu ekranda başka göstermek istediğim bir şey şu var. Çeviri.
Arkadaşlar, bu çeviri şöyle çok önemli. Direkt burayı Tayca Türkçe diye bırakın. Ya bazı yemek alırken arkadaşlar, yani içinde domuzun var ne var bilmiyorsun. Çünkü Tay dilini anlamıyorsun. Buraya geliyorsun. Kameraya basıyorsun. Fotoğrafı çekiyorsun. Direkt kameradan Türkçe'ye çeviriyor. Yani şunun gibi işte. Mesela şunun gibi arkadaşlar. Buradan işte direkt olay yapabiliyorsun. Sonra şimdi of, burası daha önemli. Food Panda. Food Panda arkadaşlar bizim yemek sepetinin birebiri, yemek sepetinin. Food Delivery dediğin zaman Food Delivery bakın Joker geldi. <laughs> Joker indirimi var burada da. Yemek bak, Subway bile var bak. Bu direkt %25 indirim uyguluyor. Minimum 120 baht ama. Mesela sizin için şu Joker'i yiyeyim. Bakın Subway'e girdik. Mesela Chicken Teriyaki diyelim. Bu 230 bahtmış. 12 sant, kaç santimini alacağız bunun? 6 santimi çok küçük değil mi bunlarda? Tuna desek tunaların 12'si. Oo, pahalıymış lan bura. Gerçi bu hep pahalı da. Hadi diyelim şöyle göstereyim size. Chicken teriyaki 12 santim. Free diyor. Italian diyelim. Alerji no diyelim. Pepperoni diyelim. İşte barbekü diyelim. Bir ekleyelim mi şunu bir? Heh, ekledik. 399 baht. 314 bahta düştü, gördünüz mü? 314 bahta. Getirme ücreti bedava. Şimdi size burada bir şey göstereceğim. Yani bir piçlik göstereceğim. Şimdi bu siparişe bas dediğiniz zaman sizin odanıza, otelinize bunu getiriyorlar. Ama şimdi buradan change dedin. Bak change. Pick up'ı seçtin. Update dedin. Kaç paraya düştü bak. <laughs> 239'a. Yani ne yapmış oldun? Joker'i pick up'a çevirdin. Bunu ben sonradan keşfettim. Her şeyi pick up yapıp, tabii ben gidip alıyordum. Her şeyi ama çok uygun fiyata alabiliyorsun. Yani 200 lira mesela şu an bu. Bunu kapatalım. Burası arkadaşlar bildiğiniz gibi işte bu bizim yemek sepetinin aynı uygulaması. Yani aynı gene shop'un marketi falan var. Pick-up'ı var. Food delivery'si var. Hepsi var. Şimdi Lazada. Şimdi bir Lazada, McDonald's bir de Agoda kaldı. Ya şimdi ben size McDonald's'ı göstereyim. En babaları son ikiye bırakayım. Arkadaşlar McDonald's'ın uygulaması burada çalışıyor. Burada arkadaşlar McDonald's, Burger King falan çok pahalı. Fast food'lar çok pahalı. Bakın.
McDonald's'ın uygulaması çalıştığı için promosyonlu burada menüler var. Ya size daha ne yapayım be oğlum ben ne yapayım ya. Bakın şimdi tıklayalım. İndirim varmış bugün. Oo, 47 baht. X large patates 47 baht'a düşmüş. Şuradan all special deals are here deyin. Tıklayın. En baştakine tıklayın. Bakın burada şeyler çıktı. 149 baht. Neymiş bu? Chicken burger'ı. Chicken burger patatesi var, kolası var. 149 baht'a düşmüş. 186 baht'tan. Yani 120 lira. Beef'i var. Beef'li var. 200, 150, 160 TL. Bakın 99 baht. Çok ucuz. Mesela bunu ben bugün yerim. Burger'ı var, patates var, kolası var, nugget'ı var. Yani 80 TL. Yani bu kıyamı da unutmayın. <laughs> Normalde McDonald's'a gelip 300 baht, 400 baht öpülüyor herkes. Çünkü burada McDonald's burger çok pahalı ama uygulaması da pahalı değil. Bakın 49 baht kocaman tavuk artı kola. Bunu ben çok yiyorum. Burada sadece o yok. Her şey var. İşte dondurmaları filan da kampanyalı. Bunu nasıl alıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Durun sizin için bir tane göstereyim. Diyelim şu 149 bahtlık olana tıkladın. Redeem diyorsun. Bir tane şuraya kare kod açılıyor. Kare kodu okutturuyorsun. Orada o kadar. O kadar. Başka hiçbir şey yok. McDonald's böyle. Şimdi son baba 2 kaldı. Agoda ile Lazada. Agoda'yı göstereyim. En büyüğü en sona saklayacağım. Lazada benim için çok önemli. Şimdi oteller. Bu Agoda arkadaşlar otel bulabileceğiniz, işte nereye giderseniz gidin bir işte uygulama. Benim favorim. Her zaman buradan sipariş veriyorum. Zaten VIP Gold'um var. Otellere tıklayın. Mesela diyelim buraya Patong yazalım. Hem de şey olsun bizim için de. Nerede kalınabilir? Patong. Ne zaman giriş yapalım? Aralığın 7'sinde girelim, 14'ünde çıkalım. Bir hafta. Bir oda iki yetişkin yaptık. Arattık. İki yetişkin yapın, manitacılık yapın. Yaparsanız kafanız rahat olur. İki yetişkin seçerseniz kimse bir şey diyemez. Yukarıya da videonun üstüne de bırakırım. Neden iki kişilik olduğuyla alakalı. Eski otel sahibim anlatmıştı İngilizce bir şekilde. Arkadaşlar fiyatlar çok yükseldi bu arada. Yani hiç eskisi gibi Ağustos ayının fiyatları yok. Benim buraya ikinci gelişim. Şu an high sezon. Ben Ağustos'ta geldim. Ben 250 liraya çok iyi otellerde kalıyordum. Ama yok. Bu oyaları pas geçin. Oyalarda kalmanızı tavsiye etmem. Şimdi burada kalınabilecek en ucuz otel Patong Blue. Çok uzak arkadaşlar burası. Patong Blue 480 lira. İnanılmaz pahalı.
The House 500 lira. Yani şu anda demek ki minimum 500 lira arkadaşlar. 500 lira minimum oda parası. Çok pahalı. Ben 500 liraya arkadaşlar 2 gece kalıyordum, öyle söyleyeyim. Ağustos ayında geldiğimde. İşte 500 lira bandına da çok var ama kalabileceğini yer. Agoda böyle. Agoda'nın Agoda ile alakalı nasıl ucuz otel bulunurla bu videoyu ben çektim. Ama şu an o video arkadaşlar şu anki zamanı yansıtmıyor. Çünkü şu an oda fiyatları çok yükselmiş. Gene yukarıya şuraya bir yere kart eklerim, bakarsınız. Şimdi benim için en önemli kısıma geldi. Lazada arkadaşlar. Benim için en önemli kısım. Bu Lazada ne? Size onu söyleyeyim önce. AliExpress'i biliyorsunuz. Hep böyle AliExpress'ten indirimi. Aa, bu neymiş lan? Hep böyle AliExpress'ten arkadaşlar böyle ucuz şeyler alırdık. Yani gelecek mi gelmeyecek mi diye hep böyle merak ederdik. Bu ne oluyor lan? Kapan. Bu Lazada'da arkadaşlar Tayland'da kullanılan, daha doğrusu herhalde bütün Asya'da kullanılan bir alışveriş uygulaması. Ben Lazada'dan çok şey aldım. Öncelikle kendi aldıklarımı göstereyim. Önce bir göstereyim size, bir kanıtlayayım neler aldığımı. Bakın arkadaşlar, tişörtler, mikrofonlar, tripodlar, çoraplar. Bakın 10 tane çorap aldım. 9 tane 50 bahta. Yani tanesi 5.54'e geldi. Devam ediyoruz. Gözlük aldım. 40 TL gözlük. 50 baht. Bakın boxer aldım. 5 tane boxer 30 baht. 5 tane boxer. Şimdi geri dedik. Arkadaşlar burası şöyle. Direkt ana sayfa zaten burası. Buradan girip ne arıyorsunuz diyelim. Arama ekranına diyelim. Ne underwear diyelim. Underwear for men. Men'i de E ile yazmışlar ama bakın. 10 baht boxer. 10 baht. Kaç para? 7 TL. 7 TL'ye boxer. Bakın 9100 tane satılmış. Bunu bir de bu sitenin size en güzel şeyini söyleyeyim mi arkadaşlar? Muhteşem olan kısmı. Şimdi burası bu 10 baht değil mi bu boxer? Şimdi bunu bir önce bakın şunu collect deyin. Free shipping. Add to cart deyin. Yani bundan bir ekleyelim. Mesela kaç tane ekledik? 5 tane. Dur. 6 tane ekleyelim. 6 tane boxer ekledim. Tamam mı? Sepete. Girdim sepete. Boxer'lar burada. 6 tane boxer 58 baht arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. 6 tane boxer 47 TL'ye falan geliyor. Şimdi checkout dedin. Size en bomba kısmı söyleyeceğim.
Bunu arkadaşlar, ben şimdi kredi kartımı tanımladım ama kredi kartını tanımlamak zorunda değilsiniz. Bu geldiğinde, yani Boxer'lar otelinize kadar geldiğinizde ödemeyi otelde yapabiliyorsunuz. En bomba önemli olan kısım bu zaten. Give up diyelim. Yani dolandırılma ihtimaliniz yok. Çünkü her şeyi geldiğinde ödeyebilirsiniz.